Peki ey TÜSİAD, ananas meselesinden niye rahatsız değilsin? Çünkü bazılarının işleri tıkır tıkır yürüyor. Ananaslar gelip gidiyor. Herhalde bu bildiğiniz ananas değil yani, anlıyorsunuz. Bunlar farklı. Ananas bunun kod adıdır, kod. TUSKON, TUSKON gibi diğer sivil toplum örgütleri esasen bu ülkede C H P'nin, M H P'nin, onların sırtını dayadığı çetelerin baskısına, zulmüne karşı Anadolu'nun bir isyanı, bir başkaldırısı olarak çıkmışlardır. Bugün Anadolu'dan, Trakya'dan yükselen ses aslında Türkiye'de statükoya karşı, ayrımcılığa karşı, milli ve manevi değerlerin hor görülmesine karşı yükselen bir sestir. Bütün teşviklerin, bütün kredilerin, bütün kayırmaların sadece belli bölgelerde toplandığı, belli kesimlere peşkeş çekildiği bir döneme karşılık olarak Anadolu, Trakya gücünü, sermayesini, birikimini birleştirmiş ve ben de varım diyerek sahnede yerini almıştır. Olay budur. İşte bugün TUSKON Muş'u da temsil ediyor, Gaziantep'i de temsil ediyor, Kayseri'yi, Konya'yı, Çorum'u, Aydın'ı da temsil ediyor. Denizli, Antalya, Uşak, Mersin, Trabzon, Bolu bugün artık üretiyor, ihracat yapıyor. Daha fazla istihdam sağlıyor. Sizler sırtınızı devlete dayamadan bugünlere ulaştınız.
Devlete dayamadı. Sizler usulsüz kredilerle, teşviklerle, kayırmalarla, iltimasla değil, kendi yağınızla kavrularak, kendi imkanlarınızı kullanarak, yani helal parayla bugünlere geldiniz. Sizler arkanıza çeteleri alarak değil, mafyayı alarak değil, hukuk dışı örgütlenmeleri alarak değil, arkanıza milleti alarak bu büyüklüğe ulaştınız. Biz paralel bir devlet yapılanmasına Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisinde müsaade etmeyeceğiz. Kim ne derse desin. Kim ne derse desin. Bu konuda kararlıyız. Türkiye'de Türkiye Cumhuriyeti Devleti vardır. İkinci bir devlet, yani biz bir ananas devleti kurdurmayız. Bunu özellikle bilmeniz gerekiyor.
Sizler bir yandan hepiniz için geçerli olan yurt içindeki bu engelleri aşarak yatırım ve üretim yapıyorsunuz. Bir yanda, bir yandan da ürettiklerinizi küresel rakiplerle mücadele ederek başkalarının mevcudiyetini bile bilmedikleri ülkelere satıyorsunuz. Bunları yaparak ülkemizi en ağır küresel krizlerden Allah'ın izniyle hasarsız geçiriyorsunuz. Ülkemizin büyümesine, insanların iş ve aş sahibi olmalarına vesile oluyorsunuz. Tüm bunlar size zor gelmiyor. Ama oylarınızla yönetime gelenlerin sizleri haşhaşilikle, uğur, virüs, kandan beslenen vampirler olmakla suçlamaları çok ağrınıza gidiyor biliyorum. Ama sokakta, otobüste, kahvede, medyada duyup gördüklerimize ve işittiklerimize göre şuna da, şuna da inanıyorum ki yakın gelecekte kimlerin inlerde yaşadığını, kimlerin saklanacak in arayacağını, kimlerin müsvedde, kimlerin asıl olduğunu herkes görecek.